Çarşamba Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Çarşamba Belediyesi Özel Eğitim Uygulama Okulu, iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü münasebetiyle Çarşamba Tarihi Köprü üzerinde öğrenciler ve öğretmenler ile birlikte etkinlik gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen etkinlikte öğrenciler, vatandaşlara günün anlam ve önemine ilişkin broşür dağıttı. Ayrıca kırmızı balonlarla köprü üzerinde yürüyüş yapılmasının ardından gökyüzüne kırmızı balonlar bırakıldı.
Ee, okulumuz Çarşamba Belediyesi Özel Eğitim Uygulama Okulu. İlçemizdeki orta ve ağır derecede otizmi olan ve orta derecede zihinsel yetersiz olan çocukların okuduğu bir okul. Bu kapsamda ilçemizde de farkındalık yaratmak adına köprüde çocuklarımızla birlikte bir e, broşür dağıtımı yaptık. Bu vasıtayla hem broşürdeki bilgileri halkımızla paylaşmak hem de bu konuda halkımızın daha fazla bilinçlenmesi sağlamaya çalıştık. E, otizm şu an çağımızda, günümüzde ne yazık ki artarak giden bir olgu haline geldi. Bunun için yapılması gerekenler, aslında bunun eğitimle halledebileceğini bahsedecek broşürler dağıttık. Bu konuda bilgilendirmeye çalıştık.
Hı hı. Peki bugün neler yapacaksınız bununla alakalı balonlarla?
Bugün çocuklarımız, okulumuz, öğrencilerimizle birlikte e, bu farkındalığı yaratmak için kırmızı balon, sembol olarak kullanılan rengimizle birlikte bir balon uçuracağız. İnşallah bu da bir farkındalık yaratır. Kim sayıyor? Öykü Hocam sayıyor şu anda. Evet. Bir, iki, üç.